Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte arkadaşlar bildiğiniz Minecraft Hardcore yapıyoruz da arkadaşlar benim dünyanın seed'i gitti yani. Dünyam gitti. O yüzden ben sizi sıkmamak için birazcık geliştim. Merak etmeyin, demir bile bulmadım daha. Şöyle burada bir köy buldum. Biraz geliştim. Aynı şekilde buraya yaptım. Dağın içine. Bence güzel oldu. Yatak buldum. Şöyle. Hardcore Survival arkadaşlar bu 3. bölüm. Bilmeyenler için ayarlardan zor yapıyorum. Ve Hardcore Survival oluyor. Yani zorda oynuyorum. Aa, kimleri görüyorum? Aykut. Sen mi geldin buraya?
Evet, ben geldim.
Ha. Gel bak sana evimi göstereyim. Şöyle dağın içine yaptım. Nasıl? Bir tane yatağım var. Bence orada inme. Çıkması uğraştırıyor.
<laughs>
İnme bence, çıkması uğraştırıyor.
Tamam. Lan. Ha, tamam.
Arkadaşlar bugün yanımda Aykut var. Hoş geldin Aykut.
Hoş bak.
Bu videoya kaç like istiyorsun?
10 like.
10 like mı? Arkadaşlar bakalım bu video 10 like gelecek mi?
Gelir.
Bence 2 gün içerisinde bakalım bu video 10 like gelecek mi? 2 gün içerisinde.
Yapar mı senin ailelerin?
Bazı videolar 10 like olmuş da hepsi olur mu onu bilmiyorum.
Benim videom da var ya.
Şöyle ben bir sandık yapayım. Eşyalarımı. Arkadaşlar Aykut'un da kanalı var. Açıklama kısmından bulabilirsiniz. Açıklamaya koyacağım. Açıklamaya koyacağım. Pardon. Pardon Aykut.
Neyse o sandık.
Merak etme, et var, sana veririm.
Canım girmedi zaten. Burada hiçbir şey olmadı oğlum.
Şunlar bari olsun.
Bu zor herhalde.
Evet.
Dur bakayım senin
Aykut sürekli oradan geçiyorsun var ya. Bak.
Bir dakika lan, ben geçeceğim. <laughs>
Pardon. Ben sandığa bir şeyler koyacağım.
Tamam, ben de gidiyorum o zaman.
Al baltayı sen al. Al al.
Nasıl yani?
Sandığa balta koydum. Al.
Oo. Batala. Neyse.
Şöyle.
Hadi buradan çıkalım.
Şöyle.
Peki olduğun için. Sen zenginsin benden şu an.
Dur dur dur, sana da vereceğim.
Neyse ben
Gel, o baltayı bana ver. Ben sana daha iyisini vereceğim. Verdin mi?
Tamam, vermişsin. Şimdi al bunu. Al bunları. Aldın mı?
Oo.
Gel gel, dur dur.
Madenci ben.
Dur dur. Sana biraz şunlar olmuş mu? Olmuş. Pişmiş koyun var. 3 tanesini sen al. 3 tanesini sen al piştiğinde. Şöyle koyayım. Bu arada envanteri koru yapmıyoruz ha. Ona göre. Ben şu taşları koyayım ya. Çok yer kaplıyorlar.
Oh yeah.
Aldın mı?
Oh yes.
Tamam.
Alıyorum.
Pişenleri al. 2 tane de bana bırak, tamam mı?
Tamam, 3 tanesine bana bakalım.
Tamam. Onu da al. Tamam. Gerisi benim.
Ben gidiyorum.
Sen bak köye birden gel gelme. Köyden bir şey daha alma, gel. Bir de köye bakalım. Oo, güzelmiş ha.
Vay havuçlar, pancarlar.
Bir ara buraya gelir bunları alırız.
Ah!
Kır kır. Kır onlar bak bunları alalım.
Güzel.
Bak. Onları alabilirsin. O tatlı meyveler. Onlar işimize yarar. Onları al.
Böyle konuşuyor. Takas edelim mi sizde? Açın lan kapıyı.
Takaslarına bakabilirsin. Vurma vurma Aykut. Ölmesinler. Onlar takas yapıyor ya. İşimize yararlar.
Oo, demir zırh buldum. Ama almayacağım. Alayım mı?
Elmaları, ekmekleri al. Demir seti de al. Sandığa koyarız.
Tamam, hepsini alıyorum.
Demir seti de al. En son gider bakarız.
Yeah.
Ama takma takma tamam mı?
Tamam, takmıyorum bizi.
Aa, burada mor yatak varmış.
Mor. Ben mor yatakta uyuyacağım.
Tamam. Tamam o zaman bunu al.
Aldım.
Kendi evimizde yatarız da. Yatakları alabilirsin ama hepsini alma. Köylüler de uyuyacak. Tamam, yeter bu kadar. Daha yatak almayalım.
Neyse, aha orman meyveleri, yes.
Orman meyveleri, onları topla.
Hepsini toplayacağım.
Onlar bizim hem yemek kaynağımız da olur. Aha, tavuk.
Güzel.
Şu tavuğu öldürelim.
Aa bak kurt. Kurt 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 kurt.
Kurtu öldürme.
Lan ölüyorum. Lan zehirliymiş.
Kır onları. Zarar veriyorlar.
Bak kemik, belki iskelet bulsak kemikten bunu evcilleştirebiliriz.
Aynen. Aynen. İskelet o zaman öldürmemiz lazım.
Ama zırh, bize ihtiyacımız olan zırh var.
Zırh da yaparız ya. Demir bulursak.
Vay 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 vay. Köy güzelmiş. İki kişi alırız hemen.
Ben bir tane bal kabağı alacağım.
Furkan.
Bal kabağıyla en azından Enderman'e baktığımda.
Furkan. Bak burada kedi var. Yavrusu bile var.
Ha. Onları evcilleştiririz sonra.
Bak.
Şimdi balığı.
Gel bak. Gel bak.
Aa.
Vallahi var.
Şimdi balığımız yok da evcilleştiririz.
<laughs>
İçine girdim.
İçinden nasıl çıktın oğlum?
Tamam, bunlar büyüsün, bazıları büyümemiş. Onları ellemeyelim.
Merhaba. Kedi banyosu.
Gel, gel Aykut. Evimize bir gidelim.
Efendim. Oh. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Şimdi topladıklarını buraya koy. Bazılarını. Mesela şu meyveleri koyayım.
Sen neredesin?
Gel eve. Gel gel bak. Buradayım. Buradayım buradayım. Aykut. Gel.
Nerede senin evin?
Burada. Dağın içine yaptım. Kendi yatağını da koy.
Benim yatağım. Neyse olsun lan. Dur dur ben buldum. Benim yatağım burası olsun.
Tamam. Nasıl yapacağım?
Tamam güzel. Ben burada yatacağım. Maalesef neyse hadi uyuyorum ben.
Tamam, ben de uyuyayım. Sabah olsun. Sonra bir maden yapalım mı? Aynen. Tamam, şimdi bir maden yapalım.
Yatağın içinde kaldım. <laughs> Yatağın içinde kaldım.
Aa. Lan. Çık. Heh.
Yatağın içinde kaldım. <laughs> Merhaba. Oo mantıklıymış lan. Ben hep böyle yapacağım. Sana vurunca benim canım gidiyor mu?
Tamam.
Ben pişmiş et yiyeceğim.
Dur dur. Şimdi
Bugün elmas bulacağız. Değil mi?
tabi bulabilirsek.
Elma yiyeceğim ben. Malzeme elma yiyeceğim. Elma yiyin. Yüzünüzü güleştirir. Aha.
Şöyle biraz alayım.
Bak odaya bak.
Dur. Aykut. Şey yapacağım.
Ne yapacağım?
İki tane daha kazma yaptım ki.
Ben gidiyorum.
Dur dur. Aykut gel gel.
Bu nasıl malzeme?
Gel, sana biraz da odun vereceğim.
Odun ver bana odun. Bak şimdi.
Ha.
Aldın mı?
Aldım hepsini.
Tamam.
Herhalde. Yok herhalde almamışım.
Aldın mı kazmayı?
Aldım.
Tamam, kazmayı aldın. Odun aldın mı?
Hayır, hayır.
Odunları nasıl almadın ya?
Odun yok. Almışım tamam.
Tamam o zaman. Ben bir de biraz odun toplayıp sen madene gir Aykut.
Ben madene gidiyorum.
Aynen.
Madenciler elimizde.
Şöyle.
Oh, Allah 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 Allah.
Tamam, bu kadar yeterli.
Dur dur dur. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Ben de geliyorum.
Tamam güzel, ben burada toplayacağım.
Sen kır bir şeyler. Bulabilecek misin bakalım.
Minecraft o kadar biliyoruz yani.
Kömürleri almasan da olur ya. Sonra alırız. Demir bulursan al ama. Ben ne kalmışım ya. Tamam, sen oradan kas.
Lan!
Ben buradan gideceğim.
Hı, tamam.
Meşalem var mı?
Yok.
Dur dur. Bende kömür vardı.
Ben gidiyorum ya. Ben buradan kazacağım. Allah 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 Allah.
Biz meşaleyi nasıl unuturuz? Ben meşale alıyorum.
Ben önümü görmüyorum, kazıyorum. Acaba ne çıkacak? Furkan.
Hı?
Bu zırhı alıyorum.
Ha? Neye?
Bu zırhı ödünç alıyorum.
Onu takma Aykut.
Niye? Bunu kim takacak?
Sonra lazım olur.
Kim takacak ki bunu?
Takmayacak kimse. Dursun şimdi. Çünkü hiçbir şeyimiz yok ya. O gitmesin.
Ha, benim işim yok ya. Dur lan, ben şöyle yapacağım. Ya böyle böyleyse.
Kömürler nerede ya? Bende bir sürü kömür vardı. Aykut sende mi kömür? Bak be.
4 tane var bende. Ben 4 tane demirle ne yapacağım bilmiyorum.
4 tane kömürle. Aa, kömürleri topla Aykut.
Dur dur.
Oradaki kömürleri toplarsan olur ki. Böyle.
Ha, crafting table yaptım. Güzel.
Böyle ben crafting table yapayım.
Güzel, ben buraya koyuyorum crafting table'ı. Ben her şey yapacağım.
Şöyle sende kömür var mı burada?
Yok.
Aykut niye oraya koydun? Oha, ses geldi lan.
Aşağıda. Ne sesi geldi?
Zombi sesi falan geldi.
Kim lan oğlum bu? Hayır oğlum ona.
Aykut onu bir kır. O her yeri kaplıyor.
Hayır oğlum ona.
Hadi Aykut onu.
Oğlum o kim lan? Onun ağzını kırarım.
Kır Aykut.
Ne?
Bunu kır.
Tamam dur kırayım o zaman.
Crafting table'ı kır.
Tamam kırıyorum, balta bende tamam.
Ben kırdım.
Tamam kırdım. Kim? Nerede zombi geldi? Zombi sesi geldi.
Kömür var.
Dışarıdan geldi. Sen topla, ben içeri koruyacağım.
Hayır hayır. Sesin madeni kaz biraz. Belki bulursun.
Bir dakika, lav bul. Lav lav lav. Lav sesi al. Lav.
Tamam o zaman sen kaz, tamam mı? Ben kömür topluyorum. Karşılaştığımızda veririm ben sana.
Ben gidiyorum.
Tamam sen git birazcık bir yerde kır kaz.
Burada meşale yok. Yapmıştım bir tane.
Dur dur. Ben sana dur. Sen kaz oradan. Şöyle biraz daha attım sana. Tamam bana geldi. Ha. Geldi mi sana?
Bakayım geldi mi? Gelmiş.
Tamam. O sana lazım olur.
Ben göremiyorum.
Meşale koy.
Ben ne koydum lan? Demirleri kaçırmamam lazım. Demirler önemli bende şu an. Aha. Bir şey geldim. Ya taşmış.
Sana bir şey söyleyeyim.
Efendim.
Ben buldum demir.
Vallahi de.
Hı hı.
Tamam. Ben katman kayalara geldim.
O zaman o başka yerden kır. Orayı kır.
Oo, redstone çıktı.
Al onları, orada elmas da bulabilirsin.
Ben alamıyorum ama.
Alamazsın, tamam alma alma. Alma sen çık yukarı.
Kazıyorum ben. Dur dur.
Bulabilirsen orada bul ama.
Elmas bulacağım. Katman kayaları evet elmas olur.
Bazen olmuyor ama biraz yukarıda olur. Ben kaç tane demir buldum ya? 8 tane. Güzel. Ben bir de buradan kırayım.
Furkan. Furkan bana demir kazma at. Baya demir bulduysan. Aha.
O zaman burası şey olsun. Çok da şuraya
Şuraya kazalım bakayım. Burada bir şey var mı? Aha. Buradan bir yola gidiyor.
şöyle odun yap.
Kıramadım ben bunu ya.
Crafting table 2 tane yaptım lan. Neyse.
Of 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 gidiyor gidiyor. Ben bunu yanlışlıkla kırıyorum.
Ben bir tane fırın yapayım. Fırını koydum. Demirleri pişiriyorum ben.
Neyse bu kadar yeter. Bayağı kazdık. Aykut. Sen nereden gittin? Aldın mı? Aldın mı Aykut? Almıyorsun değil mi?
Hepsi burada.
Tamam çoğu gelmemiş. Orada dur.
Yine iler.
Keşke suyumuz olsaydı ya. Sonra su koyardın. Hı? Arkadaşlar biz kapatalım. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.